Hasan Bey merhabalar. E, güncelden yola çıkacağım ama e, geneli konuşalım istiyorum. E, bu Merkez Bankası, Cumhurbaşkanı'nın faiz takıntısı, doların bu faiz takıntısı yüzünden yükselmesi, arkasından istifalar, en son damadının istifası. Yani faiz e, Merkez Bankası başkanlarını ve damadı bile yedi. Belki de Erdoğan'ı da yiyecek, bilemiyoruz. E, en azından Türk lirasını yediği kesin şu anda. Ya nasıldır bu faizin durumu e, Tevrat'ta, e, İncil'de, e, İslam'da? Yani bu faiz düşmanlığı nereden geliyor ve e, doğru mu? Yani ülkeyi batıracak dereceye geldi faiz düşmanlığı. Yani faiz iyi bir şey mi? E, ama ehveni şer mi? Ya da zamanın ruhuna göre nasıl bakmamız gerekiyor?
Estağfurullah. Şimdi e, Tevrat'ta faizi yasaklayan ayetler var. E, Kur'an'da da var biliyorsun. Haram kılan ve yasaklayan ayetler var.
Bakara suresi var bildiğim kadarıyla, evet.
Evet. E, ve bun, bundan hareketle de işte hadisler, e, fıkhi hükümler, mezheplere göre e, filan bir sürü şey var. Problem şu. Yani bin dört yüz yıl önceki ticaret geleneği. Ben hukuku bile diyemem çünkü ticaret hukuku diye bir şey yok orada. Yani bugünkü anlamda mesela bir kurumsal ve yasal e, faiz sistemi yok orada.
Yok. Yok.
Ne Yahudiler döneminde var. Hatta Hazreti Muhammed döneminde mesela Hazreti Muhammed para da bastırmamış. Yani devlet başkanı falan derler ya.
Hı hı.
Devlet başkanlığının simgesi paradır biliyorsunuz. Hazreti Muhammed para bastırmamış. Ebu Bekir bastırmamış, Ömer bastırmamış, Osman bastırmamış.
Hı hı.
Ya, e, ta Emevi halifesi Mervan zannediyorum ilk e, parayı bastırıp e, tedavüle çıkaran Mervan. Kağıt para falan zaten yok. Yani orada faiz denilen şey basit bir tefecilik olayı.
Hmm. Para politikası olarak faiz yok çünkü para yok.
Yani,
Sadece tefecilik.
tefe, te, tefeci Medine pazarına, Mekke'deki e, Okaz pazarında bir tabureye oturmuş. Ne bir şeye oturmuş. Efendim geleni gideni soyuyor. Tefecinin insafına, insafında olan bir şey.
Hı hı.
Yani bugünkü anlamda kurumsal ve yasal bir para sistemi yok, faiz sistemi yok. Anlatabiliyor muyum? Çok farklı şey. Şimdi bu faiz meselesini bütün bu dini hükümlere uygulayabiliriz aslında. aslında. Kölelik hukuku, cariyelik hukuku mesela. Anlatabiliyor muyum? Savaş hukuku o dönemi.
İşte cariyeler başını kapatamaz. Yani başörtü, tesettür, yani cariyeler açık olur. Tesettüre giremez. Evet. E, niye? Bu Hammurabi kanunlarında da var. Bu İslam'ın getirdiği bir şey değil, Musa'nın getirdiği bir şey değil.
Hmm.
Hammurabi kanunlarında da var. Hür kadınla cariye birbirinden ayrılsın diye hür kadınlar kapansın, cariyeler de kapanmak yasak, örtünmek yasak.
İyi kadınla kötü kadın ayrılsın. Namuslu kadınla
Hürle cariye birbirinden ayrılsın. Hür kadınlar taciz edince, tecavüz edince, öldürülünce kısas var. Öldüren öldürülüyor.
cariyeye ne yaparsan serbest.
Cariyeye serbest. E, Peygamber ve ashabının hanımları dışarı çıkarıyor, çıkıyorlar, tacize uğruyorlar. Sözlü veya çeşitli şekillerde filan. E bu çok ciddi bir problem oluyor. Tacizciler yakalanınca efendim vallahi bir cariye sandık filan deyip kurtarıyorlar.
Hmm.
Yani tarihsel bir meseledir. Bugünün dünyasında e, hür kadın, cariye meselesi yok ki. Kıyafetinden ayrılmıyor artık bunlar. Yani şunu söylemek istiyorum. Peygamber, İslam ekonomisi. Ya İslam ekonomisi diye bir şey yok. Yani İslam ekonomisi yok.
Üzerine kitaplar var ama.
Ama bu, bunları her şeyi İslam diye pazarlıyor. Faiz dediğin nedir? Paranın kirasıdır kardeşim. Öyle mi? E bu soygun boyutuna varırsa, tefecilik boyutuna varırsa, değil mi? Sömürü boyutuna varırsa, e o zaman tabii ki günah olur. Ama soygun boyutuna varmaz, tefecilik boyutuna varmaz. Real politika neyi gerektiriyorsa o boyuttaysa niye haram olsun ki?
Yani şunu demek istiyorsunuz. E, bir para alıyorsun. İki yıl sonra ödeyeceğim diyorsun. İki yıl sonra ben o parayı size ödemeye kalkıp da aynı miktardan ödersem aslında sizin hakkınızı yemiş oluyorum. Yani burada bir faiz hatta e, kul hakkı açısından <laughs> doğru bile oluyor.
E tabii. Ya şimdi mesela örnek vereyim ben. Üç sene önce bir araba aldı bir tanıdığım.
Heh, tabii.
altmış bin lira kredi aldı bankadan. yetmiş beş bin lira olarak ödedi bunu üç yıl içinde. yüz bin liraya aldığı araba üç yüz bin lira şu anda. Yani bizim kredi alan bankayı dolandırmış oldu.
Banka kazık yedi faizden.
Anlatabiliyor muyum? Ya iktisat denilen şey bir bilim, bilim. Bu hocanın fetvasıyla olacak iş değil. Kur'an'da o dönemde olan bir tefecilikten bahsediyor.
O tefeciler acayip bir şekilde soyuyor. İşte bir çuval hurma veriyor, on çuval vereceksin bir sene sonra. Yani iş soygun, vurgun boyutuna varmışsa, anlatabiliyor muyum? Yani sömürü boyutuna varmışsa elbette buna karşı çıkacağız.
Ama onun adı faiz değil, sömürü. Sömürüye karşı çıkacağız.
Orada, orada yani haksız kazanç. Haksız.
Haksız kazanca sömürüye karşı çıkacağız. Faiz o değil.
Faiz o değil. Şimdi isminin faiz olmasıyla kar ortaklığı olması neyi değiştiriyor?
Kitabını
Bunların İslami, İslami bankacılık dedikleri şey ne?
Kitabını uyduruyorlar.
Faiz dedikleri bankadan daha büyük soygun vurgun var orada.
Kitabını uyduruyorlar.
Değil mi? Şimdi espri olsun diye söyleyeyim. Bizim köyde bir İslam amca vardı. Yani ismi İslam adamı. Ben çocukluğumda Allah rahmet eylesin. İslam amcanın bütün hayatı fakirlik içinde geçti.
Hmm.
Bir dünya yüzü görmedi adamcağız ya. Demek ki yani oğlanın adını İslam koymakla mutlu olmuyor, zengin olmuyor, huzurlu olmuyor yani. He? Yani İslam ekonomisi demek de işler düzelmiyor. Ya öyle öyle bir kafa ki bu. Her şeyi İslam etiketiyle pazarlıyor. İslam ekonomisi, İslam hukuku, değil mi? İslam ordusu, İslam NATO'su, İslam parası. Ya İslam parası ne demek ya? Ya para, paranın gavuru mu olur?
Rahmetli Erbakan Hoca da çok şey yapardı onu. İslam dinarı.
Yani ekonominin Müslümanı gavuru mu olur ya? İnsanın Müslümanı gavuru olur anladık da. <laughs> Yani ekonominin, yani insan ekonomisi olur değil mi? İnsafsız ekonomi olur. Yanlış, siz daha iyi bilirsiniz. Ben ekonomist değilim Hakan Bey.
Estağfurullah.
Ama siz çok daha iyi bilirsiniz bunu. Yılbaşından bu yana zannediyorum yüzde kırk Türk parası değer kaybetmiş.
Vallahi Haziran'dan bu yana yüzde otuz beş falan.
otuz beş ya, yüzde kırk değer kaybetmiş Türk parası.
Ya yaz başından bu yana ya.
Al, al sana, al sana tefecilik işte ve bu tefecilik devlet politikasıyla yapılıyor.
Yaz başından bu yana neredeyse.
Yani halk yüzde kırk fakirliyor değil mi? Cebimizdeki para yüzde kırk ne yapıyor? O işçinin, emeklinin, emekçinin parası bu yolla ne yapıyor? Ha tefeci o yolla çalmış, ha sen yasal olarak değil mi? E, burada peki hani Berat Bey'den söz ettim de ben pek girmek istemiyorum o konulara. Ne dedi Berat?
Babasını tanır mıydınız? Babasını tanırsınız iyi.
Evet, Berat, Berat Bey ne dedi? İstesek faizi düşürürüz dedi. Düşürmüyoruz dedi. Ya, doları düşürürüz dedi. Bu ne demek? Onu pek şeye ciddiye almadılar. Doğru söylüyor adam ya. Dolar artsın ki diyor. Türk parasının değeri düşsün ki diyor. İşçilik ucuzlasın.
Al işte sana sömürü düzeni. Faiz mi, sömürü mü?
Anlıyor musun? Yani Amerikan-Çin savaşı meselesi. Çin ne yapıyor? Sürekli para basarak parasının değerini düşürüyor.
Bu yollar değil mi? Orada ucuz işçilik, ucuz üretim. E Amerika'da bunlar rekabet edemiyor. Kavga buradan çıkıyor. Yani inanın ben bilinçli yaptıklarını düşünüyorum, biliyor musun? Berat Bey'in, Erdoğan'ın bu e, doları artırması, faizleri artırmayarak, ekonomik argümanlar neyse onları kullanmayarak Türk parasının değerini bu şekilde düşürmelerini bilinçli bir politika gibi görmeye başladım. Ben ekonomist değilim yalnız, onu söyleyeyim. Yani sonunda işte bu yolla da ne yapıyorsunuz? Tefecilik yapıyorsunuz. Halkı soyuyorsunuz, soyduruyorsunuz. Şimdi burada fahşa meselesi var. Allah adaletli emrediyor mu? Adaletli emrediyor Allah. Fahşadan da ne? Fahşa nedir? İşte o faiz fiyatı. Yani ha tefeci orada bir vermiş, iki almış, ama marketçi her geçen gün etiketleri değiştirip fiyatları yükseltmiş. Aynı şey. Yani oğlanın adını Muhammed koymakla peygamber olmaz. Öyle mi? Faizin adını kar ortaklığı koyarak da hep o helal olmaz. Adına enflasyon deyip, devalüasyon deyip, değil mi? Bilmem ne deyip, şu politikası, bu politikası deyip, ya sonunda seksen beş milyonu soyuyorsunuz kardeşim, soyduruyorsunuz ya. Tefeciye kurban olsunlar ya. Değil mi? Yani orada bir imza atıyorsun, asgari ücret bu kadar diyorsun, iki bin üç yüz lira diyorsun. Aradan üç ay geçiyor, asgari ücretinin parasının yüzde kırkını çalmışsınız. İzlediğiniz ekonomi politikalarıyla.
Yani Muhammed yaşasa buna karşı çıkardı Hazreti Muhammed.
E tabii yani. Yani burada dolayısıyla ben ticaretle ilgili dini ahkamı da iptal ediyorum. bin dört yüz yıl önceki Ukaz Panayırı'ndaki ticaret geleneği, örfü bugünden bugün İslam ekonomisi üretilemez. İslam ekonomisi diye bir şey yok. Olsaydı zaten bin dört yüz seneden beri Müslümanlar bunu uygulardı, görürdü. bin dört yüz yıldan beri İslam ülkelerine bakın. Şah ekonomisi var, padişah ekonomisi var, paşa ekonomisi var, ağa ekonomisi var, marabalar perişan, Müslümanlar perişan. Değil mi? Peygamber döneminde de perişan, sahabe döneminde de perişan. Halkı söylüyorum, çoğunluğu. Osmanlı'da da halk perişan, Emevi'de de perişan. Böyle bir şey olsaydı zaten birileri bunu uygulardı. Yok, böyle bir şey yok. İslam hukuku diye de bir şey yok.
Hristiyanlıkta nasıl durum kutsal kitapta? Yok. Faiz maiz bir şey bahsetmiyor. Dünyevi hiçbir şey yok.
Kilise ne üretti o ayrı bir şey. Ama İsa buralara girmiyor. İsa şeriat koymuyor, yasa koymuyor İsa. İsa bir şey söylüyor. Allah'ı herkesten ve herkesten çok seveceksiniz diyor.
Yalnız ona tapacak, ona dua yapacaksın diyor. Sevgi üzerine kuruyor inancı. Düşmanlarınızı bile diyor sevin diyor. Savaşmayın.
Musa, Musevilik nasıl?
Barış. E, Musa'da da yoktur savaş.
Faiz?
E, faiz yani şeyde, E, on, on emirde olmadığını sanıyorum ama genel olarak Tevrat'ta bir sürü kitap var filan.
Kitapta.
Yani faiz konusu var. Yani faize karşı çıkmak sömürüye karşı çıkmaktır. Haksız kazanca e, faiz diyeceksiniz. Eğer o haksız dediğimiz ya bu kadar da olur mu canım faiz deniliyorsa işte problem orada başlıyor. Yani haram günah orada başlıyor.
Hmm.
Yani Türkiye'de yüzde on enflasyon varsa, yüzde on beşte faiz varsa, ben ekonomist değilim, e, şey yapabilirim yani. E normaldir. Hani evini kiraya vermişsin de bin liralık evi iki bin liraya verdiğin zaman işte o faizdir yani. İşte o tefeciliktir. İşte o soygundur.
Hı hı.
E paranın da bir fiyatı var, değil mi? Yani bugün para mal gibidir.
Tabii tabii.
Bildiğin mal yani. Ha evin var ama paran var yani. Öyle değil mi?
Tabii tabii.
Bugünkü para, bugünkü yasal ve kurumsal e, bankacılık sistemi var, borsacılık sistemi var. E, hepsini kapattığı zaman bir kararnameyle devlet tahvili satıyorsun arkadaş. He? Yani hiçbir şey vermeden devlet tahvili satabilir misin sen? Başka bir örnek vereyim. Benim bilmediğim bir alanda konuşturuyorsun ama mesela Almanya uluslararası bir bankaya gidiyor, kredi istiyor Almanya. Almanya yüzde ikiden veriyor. Yüzde iki faizle veriyor. Bir bunun ekonomisi güçlü diyor, şu diyor, bu diyor değil mi? Veriyor. Türkiye'ye gidince Türkiye'ye yüzde sekizden veriyor. İşte bu tefeciliktir.
Hmm.
Yani senin o yokluğundan, sıkıntıdan, düşkünlüğünden yararlanıyor. Yoksa aslında o paranın değeri, fiyatı ancak kirası yüzde iki eder. Yani yüzde sekiz etmemesi lazım. Şimdi sonunda faiz dediğimiz olay sömürü olayıdır. Haksız kazanç olayıdır. Faiz takıntısı yanlıştır. Peygamber döneminde günümüzdeki anlamda zaten bir ticaret yok, bir para yok. Varsa da bile onu buraya, ondan bugüne bir İslam ekonomisini yapamazsınız, çıkaramazsınız. Onun için İslam ekonomisini bırakın. Yani bu lafı bırakın. İnsaf ekonomisi uygulayın. İnsafsızlık yapmayın. Bin liraya, bin liraya, bin beş yüz liraya emekli maaşı olmaz kardeşim. iki bin üç yüz lira asgari ücretle bir tek insan bile insan gibi yaşayamaz. Adamın hayatını çalıyorsun ya. Tefecinin en korkuncu sensin. Yani bu tefecilikse, soygunsa tefecilik değil mi? Ya hayatını çalıyorsun, emeğini çalıyorsun. Ne fark ediyor? Abi bir çuval buğday verip iki çuval almışsın. Ha? beş bin lira vermen gereken adamı e, iki bin beş yüz liraya çalıştırmışsın. Aynı soygun değil mi? Aynı tefecilik değil mi?
Yani sonuçta günün koşulları, zamanın ruhu bir takım şeyler söylemiş ama o zamanın ruhunda faizin karşılığı, oradan anlaşılan tefecilik. Günümüzde ise bambaşka bir şey. Para ev gibi sanal bir mal varlığı, salınır satılır.
Evet, Evet. Şu, hiç, hiç tereddüt etmesinler. Hiç tereddüt etmesinler. Yani bu faiz konusunda hiç tereddüt etmesinler. Zaten bunun alternatifi de yok. Ee, uluslararası bir piyasa var. Değil mi? Fiyatları o piyasa belirliyor çoğu kez. O fiyatlar değişebilir. Ee, alışverişte her şey değişebilir. Kıtlık yılında farklı olur. Savaşlarda farklı olur. Değil mi? Ee, genel işte korona salgını var, ekonomi farklılaşabilir. Fedakarlık istenilebilir toplumdan. Ama önce sen yapacaksın sarayda oturan. Sen yapacaksın önce fedakarlık. Kendi maaşına on beş bin zam, yani asgari ücretliye üç yüz lira zam. Bu zulümdür arkadaş. Bir de, bir de sabır tavsiye edeceksin. Varlığı da yokluğu da paylaşmak gerekiyor. Sosyal devlet denilen şey. Faiz takıntısı da boş <coughs> günah filan değildir. Yeter, yeter ki o tefeciliğe dönüşmesin. Yani o haksız
Vallahi aynen öyle. Hep öyle çocukluğumuzdan beri de hep böyle İslami çevrelerden, büyüklerden hep duyduğumuz faiz, yani tüm şerrin kaynağı faiz. Bütün dünya düzeninin böyle adaletsiz olmasının kaynağı faiz. Hep bununla büyümüş nesiller tabii iktidara gelip de ellerinde e, yönetme silahı olunca o takıntıyla hareket ediyorlar ve ülkeyi de bu hale getirmişler gibi görünüyor. Ama dediğiniz gibi aslında için biraz detayına bakılsa, Kur'an'daki e, zamanın ruhuna bakılsa, niye gelmiş diye bakılsa bugün anlatmaya çalıştıklarıyla arasında hiçbir fark yok. Tam tersi.
Peygamber ve ashabının yaşamıyla ilgili ayetleri okurken, hadisleri okurken, fıkıh kitaplarını okurken, tarih kitaplarını okurken, tarih okur gibi okumak gerekiyor. Allah'ın değişmez yasaları gibi okumak doğru değil. Size bir örnek vereyim. Bununla ilgili son bir şey olsun.
Lütfen.
Peygamberin hayattayken bazı ayetler geliyor. Söylüyor peygamber, ayet diyor. Aradan birkaç yıl geçiyor. Başka bir ayet geliyor, o önceki ayeti iptal ediyor. Buna
Zamanın ruhu.
Buna Kur'an'da ayet var. Mâ nensah min ayetin ev nunsiha ne'ti bi hayrin minhâ. Biz bir ayeti geçersiz kıldığımız zaman diyor, yerine bir benzerini veya daha iyisini getiririz. Ya ayet bu Kur'an'da. Peygamberin yirmi iki yıllık peygamberlik döneminde dahi bazı ayetler ne olmuş? Eskimiş.
Geçersiz hale gelmiş. Yani o Mekke dönemi ortamıyla ilgiliymiş o. Medine döneminde onun iptali gerekmiş.
Zamanın ruhu.
Başka bir şey getirmek gerekmiş.
Hı hı.
Ya peygamberin döneminde bile bazı ayetlerin iptali söz konusuysa, Hakan Bey Allah aşkına bin dört yüz yıl önceki iktisadi, siyasi, ticari, sosyal yaşamı, ailevi yaşamı nasıl yaşayacağız bugün ya? Kim yaşıyor, kim yaşayabilir? Böyle bir şey olur mu Hakan Bey? Yani Kur'an böyle okunur mu? Mesela Fatih döneminde, değil mi? Fatih dönemini okuruz, Kanuni dönemini okuruz, kanunlarını da okuruz, örfünü, adetini, geleneğini, çarşını, hepsini okuruz. Bakarız ve bunlardan ders alırız biz.
Tabii.
Yani onun iyisinden de ders alırız, kötüsünden de ders alırız.
Kötüsünden. Aynen.
Öyle değil mi? Ama onu orada bırakırız. Onu buraya taşıyamayız. Bu tarihselcilik değildir. Şimdi bana tarihselci demesin kimse, ben Mesih'im. Ben o zina ile ilgili ayeti iptal ederim ve ettim. Yani o recim cezası ile ilgili. Bu ayrı bir şey. E şimdi diyor ki yaşa, tarihselciyim diyenlere de bakıyorum ben, bazı proflar falan var, ilahiyatçılar. Konu sünnet olunca yaşayan sünnet diyor. Ya yaşayan sünnet diye bir şey mi var?
Hı.
Sünneti yaşatan sensin. Yaşatırsan yaşar. Yani çok eşliliği yaşatırsan e yaşar tabii. Çocuk evliliğini yaşatırsan yaşar. Öyle değil mi? Oradaki o örf adet geleneği yaşatırsan yaşar.
Hı hı.
Yenilersen yenilenir. Yani burada bir engel yok demek istiyorum. Sonunda ekonomi bir bilimdir, bilim. Bu ürün dünyasında hele kurumsal, yasal, küresel bir meseledir. Senin tek başına, yani sen faizi kaldırdım diyerek kaldıramazsın. Paranın değerini kaldırdım diyerek kaldıramazsın. Düşürdüm diyerek düşüremezsin. Öyle değil mi?
Doğru.
Bu dini bir mesele değil, bu ekonomik bir meseledir. İşin haram olan boyutu tefecilik boyutudur. O vahşi kapitalizm boyutudur. O sömürü, sen bunu enflasyonla da yaparsın tefeciliği.
Sömürü boyutu.
Türk parasının değerini düşürerek de yaparsın, korumayarak da yaparsın. Değil mi? Hasta garantili, yolcu garantili köprülerle, yollarla, hastanelerle de yaparsın. Devleti, milleti ipotek altına koyup sömürtürürsün bir avuç insan. Öyle değil mi?
Doğru.
Ha? Asıl tefecilik oralarda. Oraya baksın. Dolayısıyla e, hiç kimse tereddüt etmesin. Yasalsa, normalse, sömürü boyutunda, tefecilik boyutunda değilse faiz haram değil.
Peki. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Rica ederim.